Merhaba, ben Mert Kuşkapan. Bu hareketi aslında pek böyle aranızda sevmeyenler var. Bunun bir anlamını falan soranlar da var. Bunun anlamı şu: videoyu izleyen siz değerli arkadaşlarımı tutup buraya doğru çekiyorum ki videoyu sıkıca izleyin, iyice izleyin, detaylı izleyin gibi gibi. Bence bu hareket bana özgü. Güzel bir hareket. Ha, beğenmiyorsanız yine yorumlara yazabilirsiniz. Ama bence güzel. Şöyle alıyorsun abi. Çok iyi. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu telefonunuzun sizin kara kutunuz olması. Evet. Yanlış duymadınız. Gerçekten de bu çok önemli bir konu ve hepinizin bilmesi gereken bir konu. Sizlerden ricam bu videoyu olabildiğince arkadaşlarınıza önermeniz ve fikirlerinizi yorumlar kısmında yazmanız arkadaşlar. Biz eskiden cep telefonunu nasıl kullanırdık? Alo alo demek için veya bir SMS göndermek için kullanırdık değil mi? Tabii ben o dönemlerde çocuktum ama şu anda cep telefonları veya bilgisayarlar nasıl kullanılıyor biliyor musunuz? Adeta bir dijital varlık olarak kullanılıyor. Burada fiziksel olarak bir Mert varsa burada dijital olarak bir Mert var. Burada da dijital olarak bir Mert var. Ben farklı bir ortamda sizinle iletişime geçiyorum veya siz farklı bir ortamda benimle iletişime geçiyorsunuz. Ben size özel hayatımı paylaşıyorum. Siz bana özel hayatınızı paylaşıyorsunuz. Bu aslında farklı bir dünya olarak gidiyor. Metaverse'e falan filan girmeyeceğim ama bunun güvenliğini de sağlamanız gerekiyor. Burada size gerçek hayatta yaşanmış olan birkaç konudan bahsetmek istiyorum. Bunun çok daha fazla sıklaştığını gördüm. Etrafımda da bunu yaşayanları gördüm ve bu konu hakkında bir video yapma kararı aldım. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki her mesleğin bir yüz karası vardır ya, telefon tamirciliği sektöründe de bu mesleğin yüz karası olan insanlar var. İşini namusuyla yapan, işini düzgün yapan ve hatta mesleğine sahip çıkan insanlara saygım sonsuzdur. Burada kimseyi suçlamıyorum. Ama bu meslekte ne yazık ki yüz karası olan insanlar var abi. Bu bir tek Türkiye'de değil, başka ülkelerde, dünyanın farklı yerlerinde de var. O yüzden de sizlerin bir cep telefonu onarımı durumunda ya da bir bilgisayar onarımı durumunda almanız gereken birkaç önlem var. Telefonumuz içerisinde bize ait fotoğraflar, özel yazışmalar, sosyal medya hesaplarının erişimleri, banka hesaplarının erişimleri hepsi var. Kişi telefonunun güvenliğini almadan bu telefonu tamire gönderiyor. Ve tamirde de şu alo alo dediğimiz, işte insanların sesini duyduğumuz ahizenin değişimi operasyonu var. Ve kişiden şifre isteniyor. Kişi de bu şifreyi paylaşıyor. Sebebini de sorduğunda biz test yapacağız, hani o yüzden gerekiyor. Bu oldukça doğal bir durum. Ama telefoncu olacak kişi veya kurum artık neyse telefon üzerindeki bütün özel verileri kendi cihazına kopyalıyor ve kişiye şantaj yapıyor. Bu durumlar yaşanıyor. Ne yazık ki böyle durumlar çok kötü sonuçlar doğuruyor. Ya da telefon içerisine Gizli bir yazılım gömüp de bu telefonun sahibini 7/24 izleyebiliyorlar. Gerek kamera, gerek mikrofon, gerek ekran görüntüsü, bütün her noktası takip edilebiliyor. Burada da yine kötü sonuçlar ortaya çıkmış oluyor. Eşler veya sevgililer, bunlar da bir şekilde birbirlerini takip ettirmek amacıyla hediye telefon gönderiyorum ayağına cihazın içerisine zararlı yazılım gömüp de gönderenler var. Telefonu siz hediye olarak alıyorsunuz ama içerisinde öyle bir casus yazılım var ki sizin arama kayıtlarınız, aramalarınız, internetteki yazışmalarınız, internetteki aradığınız veya girdiğiniz web siteleri, anlık kamera görüntüleriniz, anlık ses duyma durumları, lokasyonunuz, her şey bu yazılımı hazırlayan kişinin eline geçiyor. O kişi de bir şekilde kullanıyor ve bakıyor. Arkadaşlar, özel hayatın gizliliği diye bir şey var. Evet, siz evli de olsanız, sevgili de olsanız ya da farklı bir şey de olsa asla ama asla bir insanın özel hayatına bu şekilde giremezsiniz. Bunun kanunen de yeri var. Var abi, yani gerçekten de bunların hepsi o kadar çok arttı ki artık her yerden bunları işitmeye başladığımda dedim ki benim bu konu hakkında bir video çekmem lazım. Bunların hiçbiri hayal ürünü vesaire falan filan değil. Sadece burada stresli bir şekilde size bunu anlatıyorum. Şimdi sizlere nasıl önlem alabileceğiniz hakkında bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Burada madde madde gidersem 20'yi 30'u buluruz. Ben olabildiğince sizlere önemli maddeleri aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. İlk olarak cep telefonunuzu asla ama asla kimseyle paylaşmayın, kimsenin eline vermeyin arkadaşlar. Bu en önemli olan noktalardan bir tanesi. O kişi bir şifre sıfırlama bağlantısı göndererek o 60 saniye içerisinde telefonu sizden alarak sosyal medya hesabınıza erişebilir. Yapabilir. iPhone'da güdümlü erişim diye bir özellik var. Onu da mesela bir uygulamayı açıp verdiyseniz o uygulamadan dışarıya çıkmasını engelleyebiliyorsunuz. Bu güzel bir özelliklerden bir tanesi. İsterseniz araştırabilirsiniz. Cep telefonunuzu bilmediğiniz Wi-Fi ağlarına bağlamayın. Gerekirse mobil veri için ek internet paketi satın alın. Ha, eğer bilmediğiniz bir Wi-Fi ağına bağlanıyorsanız bir VPN servisi kullanmanızı öneririm. Cloudflare Warp 111 olan uygulamayı yükleyerek ücretsiz olarak bir VPN bağlantısı sağlayabilirsiniz. Bu bir reklam değildir. Eğer siz VPN ağında olursanız ağ üzerindeki saldırgan sizin paketlerinizi okuyamaz. Bu en önemli olan noktalardan bir tanesi. Cep telefonu şifrenizi arkadaşlarınızla paylaşmayın. Bazı insanlar yüz tanıma kısımlarında arkadaşının da yüzünü tanıtıyor. İşte o da oluyor, bu da oluyor ama bu size ait bir şey. Yani bunda başkasının bir işi yok. Ortak kullanım diye bir durum da yok. Bilgisayar evet ortak kullanılabilir ama ya bir cep telefonu yani bu. Daha sonrasında sosyal medya hesaplarınızın şifrelerini belirli periyotlarda yenileyin ve bunların hepsini ayrı ayrı şifre yapın. Evet, yaptığınız şifreleri de bir kağıda not alın ve bunu ev içerisinde bir noktada saklayın. Şifreleri not defterinde saklamak gibi bir şey asla ama asla yapmazsınız diye umuyorum. Telefonunuzu eğer tamire veya servise verecekseniz mutlaka ama mutlaka her şeyi temizleyip öyle vermenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü burada size ait bir veri olmamalı. Bu basit bir işlem olsa dahi.
Ama eğer siz diyorsanız ya ben kayınçoma yaptıracağım, ona yaptıracağım falan filan diyorsanız adamın başında durup da operasyonu siz de görebilirsiniz. Nasıl olsa kayınço, nasıl olsa amca dayı. Ama bir kurumsal firma dahi olsa oraya vereceğiniz zaman cihazınızın yedeğini bilgisayarınıza alın. Cihazınızı fabrika ayarına döndürün, cihazınızı verin, onarımdan geldikten sonra tekrar fabrika ayarına döndürün ve yedeğinizi cihaz içerisinde geriye yükleyin. Yani restore yapın. Yeni bir cihaz aldığınızda veya sizin elinize gelen hediye veya tamir edilmiş cihazlar varsa bu cihazları mutlaka ama mutlaka fabrika ayarlarına döndürün arkadaşlar. Siz bu işlemi yapmazsanız o cihaz içerisinde çalışan gizli bir uygulama sizin verilerinizi başkalarına gönderebilir. Bu da önemli olan noktalardan bir tanesi. Cihazım üzerinde gerçekten de bir zararlı yazılım var mı yok mu bunu nasıl anlayabilirim diyorsanız arkadaşlar cihazınızın üzerinde eğer bir zararlı yazılım varsa piliniz eskiye nazaran biraz daha fazla bitecektir. Cihazınız üzerinde bir yük olduğu için ne yazık ki cihazınız ısınacaktır. Bazı cihazlarda bu ısınma durumu vesaire yaşanmıyor ama eğer öyle bir durum olursa gerçekten de bir yazılım varmış gibi bir durum olabilir. Her ısınma veya her pilin çabuk bitmesi durumu sizin cihazınızın ele geçirildiği anlamına denk gelmiyor. Bazı uygulamalar farklı şekilde karşınıza çıkabiliyor. Yani telefonunuz üzerinde ayarlar diye bir uygulama var ama aslında o ayarlar değil. Onun farklı bir görevi var. Kamera 2 diye bir şey var ama aslında o bir kamera değil. Telefonunuzdaki yabancı uygulamalar mutlaka ama mutlaka cihazınızdan kaldırılmalı. O uygulamalardan bir tanesi casus olabilir. Bundan nasıl kurtulacağım diyorsanız da bundan kurtulmanızın yolu arkadaşlar cihazınızı fabrika ayarlarına döndürmek. Eğer fabrika ayarlarına dönmenize rağmen her şey yine devam ediyorsa o zaman çok iyi bir virüs yemişsinizdir. Çok iyi bir siber zorbalığa maruz kalıyorsunuzdur. O zaman cihazı değiştirmeye kadar iş gidiyor. Pegasus virüsü falan filan aslında onlar biraz bunu kapsıyor. Evet arkadaşlar, ben dilim döndüğünce sizlere bir şeyler anlatmaya çalıştım ama sizin de bir öneriniz varsa ya da yaşadığınız bir şeyler varsa aşağıda lütfen yorumlar kısmına yazın. Hepimiz burada bilgi edinerek bir şeyler bilmeye çalışalım ve bunun önlemini almaya çalışalım arkadaşlar. Gerçekten de bu durum çok tatsız bir durum. Bilgisayarda da başınıza gelebiliyor, cep telefonunda da başınıza gelebiliyor, İnternete girebilecek her cihazda bu durum gerçekten başınıza gelebiliyor. Ama bunun önlemini aldığınız sürece böyle bir durumdan etkilenmeyeceksinizdir. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur ve bu videonun olabildiğince daha fazla insana ulaşması ve o insanların bilinçlenmesi gerekiyor. Lütfen sizden ricam bu videoyu arkadaşlarınıza paylaşın, videoyu beğenin, videoya yorum yapın. Siz bu etkileşimleri yaptığınızda YouTube bu videoyu daha da fazla önermeye başlayacaktır. Hemen şuralarda bir yerde bulunan abone ol butonuna basarak Mert Kuşkapan YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Abone ol butonunun yanında bir zil var ya, o zile basıp kaçarsanız yeni yayınlanacak olan videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basabilir ve merak ettiğiniz bir şeyler varsa aşağıda çıkan sosyal medya hesaplarım üzerinden beni takip ederek bana sorabilir veya videonun aşağısında bulunan yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim. Hoşçakalın.